Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Merhaba sayın seyirciler. Ekran başındaki işsiz, güçsüz konuklarımız bir eğlenme benimle, evlen benimle, hayatımız taç, amacımız izdivaç programına hoş geldiniz. Mevcut Bey, biraz daha insan taklidi yapar mısınız? Evet, alkışlarla Şehmuz Bey geliyor.
Merhabalar Yesra Hanım, nasılsın iki gözüm?
Teşekkür ediyorum. Biraz kendinden bahsedebilir misiniz? Malum ekranımızı yeni açan bayan adaylarımıza bir çift lafınız olabilir.
Evet, ekranı yeni açan bayan arkadaşlara kriter bahsetmek isterim. Benim olacağım avradın özellikleri.
Ya Şehmuz Bey, sen neler söylüyorsun?
Bak Yesra'cığım, kınalı kuzum, bizim orada önemli olan üç şey bulunur. At, avrat dediğim at gibi olacak. Silah dediğim aha böyle 7.65'lik. At dediyse kapının önündeki dört şeker. Sloganım da şudur. Türk Hava Yolları'yla kapışırım, affetmem. Yokuşta belki ama inişte tehletmem. Şeyh Mustafa'nın der ki güzelim, benim değilse güzele güzel demem.
Evet, Şehmuz Bey'e bir alkış ediyoruz lütfen. Vallahi alkışlıyoruz. Şehmuz Bey, bu yaşta maşallahım var.
Maşallahım var tabi. Aha göstereyim. Ha kızım. Ha kızım, ikide bir dayıma diyorsun. Büyük teessüp ederim. Benim gibi ayı boğan adama bunlar hoş değil.
Ya Şehmuz Bey, ne kadar alıngaç bir adamsın. Oysa sen kedi gibi çok şirinsin.
Pist oradan kızım, ikide bir dayıma diyorsun. Vallahi külahları ne külah? Kasket değişeceğiz.
Şehmuz dayı, senin için lafı uzatmıyorum ve alkışlarla Buse Can Hanım geliyor.
Ey, ey, ven acá, no pierdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, déjate llevar, échate Pa' acá, dale, vamos allá, que llegaron los kilas. Tranquila, dale, baby, dale, no hace fila. Tranquila, dale, baby, que más domina.
Merhabalar Buse Hanım.
Senin o şehmuzcuk diyen bal kaymak ağzını yerim ben yerim tatlı tavşanım. Yasra bir şeye benzemiyor nasıl? Boşuna şebeleklik yapma ya.
Vallahi bilemeyeceğim. Sen biraz talibinle kaynaş istersen.
Ne? Talip mi? Ben böyle talibin canını yerim yerim.
Ya Şemus ne kadar... Ya Şemus ne kadar ismetler bir beysin. Demek ne kadar... Bir elam benim.
Bak güzelim, bunu söyleyen ilk kadın sen değilsen. Karizman ve seksipalitem karşısında kaç tanesi mum gibi eridi.
Şehmuz dayı, locadan görüş almak ister misin?
Dur bir bakayım, Allah'ım ya şu garibanların tiplere bak. Bunları yaratırken hiç mi özen göstermedin? Gören de İtalyan mandıra sirkinden kaçmış sanacak.
Abi sesli düşünmeseydin iyiydi ya.
Tülay Hanım ne diyorsun? Yan tarafta ceylan yavrusu mu yoksa sırtlan yavrusu mu var?
Vallahi sana diyecek tek bir lafım var. Hangi ormandan çıkıp geldiysen bir an önce yaşam alanına geri dön. Aa kızım sen de gençsin, güzelsin. Bula bula bu ayıyı mı buldun?
Aman ne yapayım ablam, bu vakitte para aşkınlarında. Ben de istemez miyim şöyle boylu, postlu, biskolatamızlı çikolata erkeği?
Buse Hanım, hayatımın aşkına bir şiir yazmıştım. Size kısmetmiş. Alttan bir duygusal müzik alayım. Yıllar yılı hep isyan ettim kadere. Benim hayatımın aşkı kim bilir nerede. Şimdi bu laflarımla ram ettim kedere. Elbet kapanır bir de. Cenab-ı Rabbim kimine güzellik vermiş, kimine aman sen ne yapacaksın koy vermiş. Şehmuz insan azman olsa da o da severmiş. Kendini anlayacak birini aramış her yerde. İnsanlar konuşur, kurşun gibi yara açar. Şehmuz bunları aldırmaz, hep neşe saçar. Ey şapşal Buse Hanım, bu güzellik senden uçar, o zaman ellerin kala kalır böğründe. Son olarak bu laflarım herkese. Benim hakkım yok mu acep sevmeye? Kısmetimiz burnumuzun önünde gezer de devam ederiz hala ehranda boy göstermeye. Duygusal an.
Wow, neymişsin be Şehmuz amca? Vallahi çok duygulandım.
Bırak ya bırak, yok gözümden yaş geldi, burnumdan salya, Ağzından şu tövbe tövbe.
Beni yanlış anladınız. Ben öyle demek istemedim. Hem siz gayet kibar ve prezentabil bir beysiniz.
Bırak bu uzları, hafif hudubet kadın. Biraz önce orman kaçkını derken iyiydi. Yaslı Hanım, alkışlarla paravanı açabilir miyiz?
Alkışlar mı? Anlamadım.
Vallahi billahi deli ettiniz beni sen. Hep demiyor musun alkışlarla şunu alıyoruz, alkışlarla çay içmeye gönderiyoruz. Vıdı vıdı vıdı.
Neyse neyse, sözü uzatmadan ve Şehmuz dayıyı fazla meraklandırmadan alkışlarla paravanı.
Ya açsana, içimi kararttın.
Şehmuz amca.
Ne, buradayım, yoklama mı alıyoruz?
Bu genç hanıma ayıp ediyorsunuz ama.
Senin bu genç hanıma ayıp ediyor dediğin, benim bu adayın yüzüne tükürüp başka adaylarıma bakmak isterim.
Ama Şehmuz amca bak ben güzelim, arcalımlıyım ve davalıyım. Üstüne üstelik bir de tikiyim.
Bastır git, Allah'ın tikisi. Ben yok gelmiş havadan bahsediyor ya.
Ama Şehmuz amca benden elektrik almadın mı?
Yok almadım, bizim zamanımızda gaz lambası vardı. Gaza gelir evlenirdi.
Ama elektrik.
Bak hala konuşuyor kızım, sana şuradan bir çarparsam elektrik manyağı alırsın.
Ben sana mı kaldım kıllayı?
Boş ver kanka ya, sana başka aday mı yok? Şehmuz amca. Kıza ayıp ettin, üzüldü çok.
Bana ayıp olmuyor işte. Tabii bende kalp yok ya, bizim kusu kuzu ciğer mi ha?
Şehmuz amca, sana bir şey diyeceğim, sıkıdır geliyor.
Allah'ım ya, bu kız da süzme salak, sıkayım gelsin.
Bir talibiniz daha var, kendisini görmek ister misin?
Ya ne demezsin, kalbim sevgi kelebeği gibi pır pır atıyor, yolla gelsin.
O zaman alkışlarla Kezban Hanım geliyor.
Şinanay yavrum şina şinanay, şinanay şinanay hop şinanay. Şina şina şinanay şina şinanay, şinanay şinanay hop şinanay. Şinanay yavrum şina şinanay, şinanay şinanay hop şinanay.
Şşt Maha oğlum, bir şeye benziyor mi, nasıl, iyi mi?
Muhteşem ötesi, huyu huyuna, suyu suyuna, kılı da kılığına, tanış bence ağam.
Hoş geldiniz Kezban Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk da sen de şu hayatın erkeğiyle tanışalım. Hu hu hu, Şehmuz Bey.
Efendim Kezban'ım.
Sizi ekranda görünce dayanamamışam, ilk uçağa atlayıp gelmişem.
Mahcup ettiniz beni, niye öyle bir şey yaptınız?
Manyağa bak hele, aşkımızdan yaptık herhalde. Seni görünce kalbim ateş aldı.
Nari, nari, nari. Ben de itfaiye gibi bir adamım. Hortumu kapıp hemen geliyorum.
Evet, bu pırs muhabbeti daha fazla uzatmadan alkışlarla paravanı açıyoruz.
Nasıl lan, beğenmiş mi sen beni?
Allah'ım ben bu tipe bir daha kusarım.
Ya Yesra Hanım, ben bana gel demiştim. Kezban Hanım nerede? Yoksa bu yaratık yedi mi onu? Söyle, ne yaptın Kezban'ıma?
Benim sevgi putucuğum benim.
Allah'ım ya, bir de pıtırcık diyor ya bak kızı. Ne kızı sayın canavar, lütfen bize zarar vermeyin.
Ama alınıyorum, küsüşeceğim şimdi.
Tavırlara bak, sevimli goril yavrusu küsecekmişmiş.
<laughs> Çok kırıldım, beni incittiniz.
Hangi dağdan geldiysen ona git. Yesra Hanım, taliplerimin öncelikle insan olmasını, mümkünse kloronunkinin de benimkinden az olmasını isterim.
Ya ben gidiyorum, çok kırıldım. Hem bana kocam yok.
Gel bana gel. Gel kız kaçma.
Şehmuz amca biraz ağır olmadı mı sizce de?
Bence de az kalsın kalbime inecekti.
Şehmuz amca, bir talibiniz daha var. Evet, alkışlarla Nebile Hanım geliyor.
Şinanay yavrum şina şinanay, şinanay şinanay hop şinanay. Şina şina şinanay şina şinanay, şinanay şinanay hop şinanay.
Bence ben sizi baş başa bırakayım, biraz tanışın.
Az dışarı çık da beynine oksijen gitsin. Hoş gelmişsiniz, isminiz nedir?
Nebile.
Ne?
Nebile.
Bile Şehmuz, bile taşım, isminiz nedir?
Nebile.
Ne bağırıyorsun, beni gerizekalı mı sandın?
Estağfurullah, öyle demek istemedim.
Bak ya, hem estağfurullah demek aynen demektir. Bana resmen gerizekalı muamelesi yaptınız.
Ya öyle demek istemedim. Beni tamamen yanlış anladınız. Hem az önceki bayan arkadaşla yaşadığınız olumsuzluktan dolayı ben sizi gayet iyi anlıyorum.
Niye? Veteriner misin?
Buyurun, anlayamadım.
Şaka yaptım, şaka, ortam yumuşasın diye. Açan mı paravanı?
Ben karışmıyorum. İsterseniz açın.
Alkışsız olmaz. Gel açtır. Hem sen bana küstün mü?
Yok ama biraz alınmış olabilirim.
Sen araba mısın ki alınıp satılasın?
Neyse, alkışlarla paravan açılsın.
Abi az daha toplarsa elimde kalacak. <laughs>
Hoş gelmişsiniz. Vallahi beni yeniden onur ettiniz.
Ne demek? O onur bana ait.
Mahcup ettiniz ya, buralara kadar niye zahmet ettiniz?
Ne zahmet canım, ben isteyerek geldim. Sizin o darlığınız, nasıl diyeyim, samimiyetiniz çok hoşuma gitti. Sizin gibisi kalmadı bu devirde.
Yani para, pulun önemli değil mi sizin için?
Para pul sizin kalbinizdeki zenginliğin tırnağı olamaz.